Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz sevgili izleyiciler, Pusula Çağlayan ailesi. Bugünkü içeriğimizde e, kıymetli olta balıkçılığı yapan, bunu hobi veya spor olarak yapan e, balık avcıları için bir içerik olacak. E, ben yeni karbon bir olta aldım. Bir tane Daiwa makine aldım. Olta makinesi. Ve bir de Yamato sekiz örgülü bir e, ip misini aldım. Bunlarla ilgili sizleri aydınlatmaya çalışayım diye bu içeriği çalıştırdım. Benim gibi kendini geliştirmeye devam eden, e, olta balıkçılığı yapan bu av meraklısı izleyicilerim için belki bir e, fikriniz olur diye bir paylaşım yapayım dedim. Bununla ilgili beraber makine ve kamış gibi aparatları birlikte inceleyelim. Bunlarla ilgili bilgileri ben edindim. Sizlere elimden geldiği kadar açıklamaya çalışacağım. Herhangi bir ticari işbirliğim falan yok, onun için değil. Yani bu tamamen bu işle uğraşanlara bir fikir olsun. YouTube kanalında arama yapıldığında, böyle bir alışveriş yapmak istendiğinde bu makine ne işe yarıyor, nasıl bir şey veya bu kamış, bu ip. Onlarla ilgili şöyle küçük bir bilgilendirme yapayım istedim. İçeriğimizi onun için çalıştırdık. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bu güzel aileyi büyütmeye birlikte devam edelim. Kargodan yeni geldi. Kutuyu birlikte açalım istedim. O yüzden hepsi burada üzerinden kampanyalardan faydalandık. Fena fiyatlar değildi. Satın alma linklerini yine sizlerle paylaşırım. Şimdi öncelikle şu boru içinde gelen bu kamışla ilgili bir şey yapalım. Birlikte bir bakalım. Kamışın içeriği işte bu şekilde güzelce paketlenmiş, kırılmasın diye. Firma bunu böyle güzel bir e, mukavva içerikli bir borunun içerisine koymuş. Kendi kabının içerisinde böyle cırt cırtlı güzel bir kamış koruyucu kılıfı var. Ryuji Spectra bir seksen beşlik elli üç yüz gram atar olan güzel bir tetikli karbon kamış aldık. Şöyle baktığınız zaman şurada bir tetik mekanizması var. Şuraya makineyi bağladığınızda, işte kolunuzun altına sıkıştırdığınızda bu tetik yardımıyla buradan sarmanızı kolaylaştırmak için güzel bir düşünce olmuş. Malzememiz hafif. Ee, şöyle önce kamışla ilgili sizlere edindiğim bilgileri aktarayım. Sonra detaylarına yavaş yavaş yine bakalım. Ryuji Spectra bir seksen beşlik elli üç yüz gram arası atarlı tetikli Tai Rubber kamış. Yani dibe bırakılan yemleri, suni yemleri falan yavaş yavaş dipten çekme tekniğine Tai Rubber deniyor. Bu tekniğe uygun dizayn edilmiş. Aynı zamanda e, güzel bir tekne kamışı.
Yüksek yoğunluklu karbondan imal edilmiş. Yapısı öyle. Hassas bir forma sahip gerçekten. Hafif. Zaten e, kamış uzunluğu bir seksen beş dediğim gibi iki parçadan oluşuyor. Burada cırt cırttan şimdi açacağız iki parça. Toplam böyle kapalı boyu doksan altı santim. O da güzel. Birçok kamışlarda böyle şeyi sap kısmı küçük, kendisi uzun olunca ve araçlarda falan sıkıntı oluyor. Toplam kamış ağırlığı bu şekilde yüz elli gram. Üzerinde on bir adet böyle bilezik dediğimiz bu halkalardan mevcut. O yönden de güzel. on bir tane var. Yani şöyle kısaca sizi bu konuda bilgilendirdikten sonra şu şeyini de çıkartalım buradan. Cırt cırtlı korumasını. İşte bu şekilde şöyle iki parça oluyor. Buraya takacağız bunu. Evet. Bunu bu şekilde ayarlayacağız. Dediğim gibi şöyle kolunuza sıktığınızda veya bu tarafta sağ veya sol fark etmez. Şöyle tetikten makinemizi bağlayıp bu şekilde. Şimdi bununla ilgili konuştuktan sonra bir de bu Daiwa Crossfire L T beş bin C serisi diye bir model buldum. Bunda Daiwa'nın yeni teknik özellikleri de var. Bu kutusu da güzel dizayn edilmiş. Kutunun üzerinde bütün makaranın iç kısmındaki parçaların teknik resmi orada var. Yine bu da hafif. E, iki yüz doksan gram ağırlığı var bunun. yüz elli gram da öbürü dersek üç yüz doksan, dört yüz gram falan makineyle birlikte bunun ağırlığı gayet güzel. Şöyle bir alüminyumdan yapılmış güzel bir kolu var. Buraya araya bir tane P V C koymuşlar. Bunu sıktığımızda onu aradan çıkartacağız. Şimdi ilk etapta bunu böyle söktüğümüz zaman kalamayı tamamen bir çıkartalım. Buradan bir bakalım. Diğer makinelerden farklı teknolojisi var çünkü bunun. Bayağı bir okudum. Biraz bilgi vereceğim bununla ilgili size. Şöyle çıkarttığımız zaman gördüğünüz gibi burada değişik bir makara sistemi olduğunu anlayacaksınız. Diğerlerindeki gibi dişli mekanizması görünmüyor orada. Bunda A B, A T D denen bir teknoloji var. Daiwa'nın yeni geliştirdiği bir teknoloji var. Bu beş binlerin üzerinde. Şimdi şöyle bilgilerini önce bir okuyayım size.
Daiwa Crossfire yirmi litre beş bin olta makinesi L T serisi. Yine bu L T geleneksel e, dizaynlara göre daha kullanışlı ve hafif, eski tasarımlara göre yüzde yirmi daha hafif bir malzeme. A B S makara yapısı var. D S dört polikarbonat gövde ve makara, makine iş-, makinede işlenmiş alüminyum kolu, iki yüz doksan gram ağırlık, bir artı bir rulman. Yani bunda, e, bilya değil, bir artı bir rulman sistemi var. Rulmanın içinde de bilyalar var. E, beş nokta iki bölü bir devre sahip. A B S teknolojisi dediği A B S Longest, geleneksel makinalara göre daha hafifletilmiş yapısıyla ortalama atış mesafesinde yüzde beş, e, daha ileri atma gelişimi sağlamış hafifliğinden dolayı. T B üç Twist Buster diye bir teknolojisi var. Daiwa'nın, e, bükülme önleyici teknolojisi yeni versiyonuymuş. Misina kılavuz silindirine eklenen başka bir oluk sayesinde, yani şuradaki içeriye ekledikleri oluk sayesinde misinayı geri sarma esnasında düzleştirme etkisini minimuma indirip, e, indirilmesine olanak tanıyormuş. Bu da tabii sararken, e, kopmalar ya da dolaşmalarda biraz fayda sağlar. A T D teknolojisi de kalama sıkılıyken bunu en sıkı haline aldığınızda en sıkı haline aldığınızda komple sıktınız. Örnek olarak altı kilogramlık bir, e, dikey çekişe sahip ağırlık kaldırma gücü varken bu A T D teknolojisi ani bir, e, darbe güç yüklenmesi olduğunda makaraya bir kilo değerine indirgeyip kalamayı, e, boşaltıyor ve, e, kopma ve açma problemlerini ortadan kaldırmak için bu geliştirilmiş A T D teknolojisi. Bu beş bin üzerinde bu var. Bunun daha üst modellerinde de var. Okudum ben değişik değişik modellerini. E, biraz alt modellere indiğinizde bu Crossfire'ın, e, başka bir versiyonlarına geçtiğiniz zaman bu A T D eski klasiklerde yok. Bu yeni makinelerine Daiwa koymuş bu teknoloji. Bayağı da güzel bir şey. Üzerine sıfır nokta otuz yedi milim kalınlığında bir, e, misina ip sardığınızda yüz elli metreyi alıyor. Daha küçüklerini, daha incelerini sararsanız tabii daha fazla alır. Drag on iki kilogram diyor. Yani, e, kalama kapalıyken dikey kaldırma on iki kilograma kadar balık çekme şansınız var görünüyor bu makinede. Kalama sıkılıyken dikey ağırlık on iki kilogram dediği. Dolayısıyla hafiflik ve, e, malzeme kalitesi olarak da yani güzel polikarbonat bir malzeme.
Hafif yani gerçekten güzel ve e, temiz kullanıma şey bir malzeme görünüyor. İnşallah kullandığımızda da başarılı işler yapar. Yani paslanmaz malzeme olduğu için deniz suyunu da dikkate aldığımızda benim daha eski makinelerimde cıvatalarına kadar paslanan makinelerim olmuştu. Fiyat tabii ucuzladıkça kalite düşüyor. Yani böyle iki bin beş yüz liralık makinelere çıktığınız zaman iyi şeyler bulabilirsiniz. O da bir biraz araştırmanız gerekiyor. Dediğim gibi güzel, kaliteli malzemeden yapılmış. E, atımı baya güzel. Çekeceği ağırlık da baya güzel. Dolayısıyla bayağı bir işimize yarayacak gibi görünüyor. Onu bakalım zaman gösterecek. M A T D teknolojisinde ilk defa kullanacağız. Faydasını da göreceğiz inşallah. Benim gibi her geçen gün daha iyi avlanma tecrübesi edinmek isteyenler için umarım bu içeriğimiz fayda sağlar. Makinalarımızı böyle tanıttıktan sonra bir de şöyle yine e, bu markayı ilk defa aldım. Şöyle kutusu da biraz alengirli. Bu Yamato. Şöyle e, on metrede bir renk koymuşlar. yüz elli metrelik sekiz örgülü bu. on sekiz nokta bir kilogram test edilmiş bunda. Yine ben e, ipimi sardıktan sonra bir soda şişesiyle falan böyle bir ağırlık testi yaparız. Hem makinamızı görmüş oluruz hem misinanın şeyini. Yalnız makasla kesmeye kalktığımda başka bir makarama bir tane daha almıştım. Bunu öyle makasla kesmek falan o kadar kolay olmuyor. Gerçekten e, dayanımı güzel bir ipe benziyor bu. Bu markayı ilk defa test edeceğim. Yani yüz elli metrelik aldık. sekiz örgü bu. Yani şahane bir şey görünüyor. sıfır on sekiz milim kalınlığında. dört örgü kullanmıştım. sekiz örgü biraz daha dayanımı yüksek olduğu görünce böyle hoşuma gitti. Bakalım bu markayı bayağı bir övüyor satıcı arkadaşlar. Yani birçok şeylere göre, Japon ürünlerine göre bunun bir tak daha iyi olduğunu ve test ettiğimizde memnun kalacağımızı söylediler. Bakacağız. İkon, İkon Yamato. Kıymetli izleyenler, şimdi makinamıza yeni aldığımız, biraz önce anlatmış olduğum makinamızın göbeğine eski makinamızdan şöyle biraz dolgu yapacağız. Sonra üstüne bu yeni Yamato misinamızı saracağız. İp misinamızı. Bunun için buraya bir kement atmamız gerekiyor. Başlangıcı yapabilmemiz için. Benim gibi yeni öğrenenler için şu kement atmayı hemen bir pratikçe göstereyim düzleminde. Şimdi biraz şöyle ipinizi geniş tutun. Şöyle dört parmağınızı sardınız. İkinci turda bunun yarısını geldiniz. Şöyle çıkartıyorsunuz parmağınızla. Şu kalan boşlukta şu küçük ipimizden şöyle iki üç tur geçiriyoruz.
Buradan bir daha geçiriyoruz. Buradan bir daha geçiriyoruz. Evet. Sonrasında bırakıyoruz. Evet. Kementimiz oldu. Şimdi şu makasla bunun fazlalığını buradan alalım. Evet. Kementimiz hazır. Bunu makinamızın böyle göbeğine takacağız. Ve bu şekilde böyle güzelce yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi kementimiz sıkıyor ve zeminimize güzelce oturttuk. Başlangıç ipimizi bu şekilde hazırladık. Evet, kementimizi güzelce dibe oturtturduk. Sonra bunu indirelim. Şöyle ipimiz buradan geçti böyle. Şimdi şöyle tutalım. Gergin bir şekilde. Bunun böyle dibe yavaş yavaş saracağız. Şimdi karşıdaki makinenin biraz şeyini çekmiştim ben de. Boşluğunu alayım. Hı. Tamam. Şöyle bir elini tut onu. Parmağınla şurayı böyle frenlesen olur. İpin üstünü frenlet. Ha. Ben böyle gerdirerek saracağım bunu. Ha. Yavaş yavaş bırak bana. Tamam. Potluk yaratmasın yani. Evet. İpi oradan gerdirttir. Heh, ben yavaş yavaş saracağım böyle. Makineye düzgün sarsın. Dolgu yapıyor. Evet. Gerdirmezsen potluk yapar. İzleyicilerimiz de doğru görsün. Hı. Bir miktar dolgu yapacağız. Ben sıfır on sekizlik saracağım için. Normalde bu makine sıfır otuz yediden yüz elli metre alıyor. Ben zemine biraz dolgu yapacağım ki üstüne sardığımız misina dışarı taşmasın. Gerçi taşmaz da zaten, e, bayağı bir ince. Evet, bu şekilde dip dolguyu yapacağız. Sonra üstüne de normal misinamızı saracağız.
Çekim halini dört kiloluk bir torbada birlikte deneyelim. Torbayı da bağlamak için poşet taşıyıcı bir kol buldum. Yoksa ip poşetin sapını kestiği için kaldırırken koparıyor. Şöyle dayanım gücünü gerçek olarak e, Pusula Çağlayan ailesinde görüyorsunuz. Birçok satıcı ya da şey böyle reklamını yaparken bunu böyle gerçekten kaldırıyormuş gibi yap kaldırmıyorlar. Ben size gerçekten kaldıracağım. Kırılacaksa kırılacak, kopacaksa kopacak. Burada göreceğiz. Evet. dört kiloluk bir balık geldiği zaman dayanımı bu. Yani olta taşıyor. Ben kendim güç olarak kaldırmayı beceremiyorum. Mesafe uzadığı zaman. Ama oltanız bunu çekiyor. Birlikte gördük. Evet. Yeni bir karbon kamış aldık. Bir Daiwa beş binlik crossover aldık. Bunların size açılımlarını, kutu açılımlarını yapıp bilgilerini vermeye çalıştım. Benim gibi gelişmek isteyen, olta balıkçılığı yapan sevgili av severlere inşallah bir faydamız olmuştur. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Yeni içerik ve değişik çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.